Bass in your face.
Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra sizlerle beraberim. Arkadaşlar, yarın FIFA Mobile 22 çıkıyor ve yine video atacağım arkadaşlar. Yarın uzun zamandır yoktum. Orayı boş verin arkadaşlar. Takımım böyle şu an. 186 gen arkadaşlar. Bale ve Rafael Leao'yu 2022'de de göreceksiniz. De Jong yerine arkadaşlar Zelenski'yi oynatabilirim. Genim de artıyor. Ama arkadaşlar De Jong'u zorla aldım. Şöyle hemen göstereyim. Arkadaşlar, buradan 750 şey var. Onu çıkardım arkadaşlar. Buradan açtım. Çıktı arkadaşlar 300. Bana da tam 300 gerekiyordu. <clears throat> İki tane açtım. Ondan beceri falan çıktı. Zaten garanti oyuncuda da De Jong vardı. Onu da aldık. Şimdi arkadaşlar bir maç atalım. Uzun zamandır yoktum. Arkadaşlar okul nasıl gidiyor? Yani ben yalan söylemeyeceğim arkadaşlar. Biraz sıkmaya başladı. Son günlerine doğru. Siz nasıl hissediyorsunuz? Yani arkadaşlar hemen bitse çok daha iyi olur. Çünkü hani maskeyle falan baya kötü oluyor arkadaşlar. Bir de bazen böyle artık kafanız patlayacak gibi oluyor. Ve ondan dolayı arkadaşlar böyle hiçbir şey anlayamıyorsunuz. Hasta olarak da okula gidebiliyorsunuz bazen. O da var. Covid de var yani maskeyi çok açamıyoruz. Ha, bazen bir oynarken falan bir de yemek yerken. Neyse şu an 1-1. Orta geldi ve 2-1 oldu. Yani sizin kadronuz nasıl? Yani benimki idare eder. Çünkü şu an 220-230 gen olabilenler de var. Biliyorsunuz yükseltme seviyesi 120. Pazarda kilitli arkadaşlar. Oyuncu da satamıyoruz artık. O yüzden baya para yönden düşük. Yani eksilerdeyiz. Ben de zaten öyle aşırı çok para yok. Oyun parası olarak. Oradan eksideyim. Arkadaşlar oyunun artık son günü. Yarın 22'si çıkıyor. Arkadaşlar 99 şey varmış. Neydi onun adı? Bir ikon. Fernan Torres miydi? Neydi?
Öyle bir beleş dağıtıyorlarmış. Arkadaşlar en kötü 100 gün alınabiliyor diyorlar şu anlık. Ha, bilmem artık kaç günlük. Bir de arkadaşlar limit olmayan bir base icon pack geliyormuş. Yani efsane paketi. Ondan dolayı da bence güzel başlayacağız. Bir de şimdi ve sorun oyuncuları bize kat kat artı sağlayacak. Yani çünkü çok şey 50-60'larla başlarken siz 80'lerle başlayacaksınız. Ama 117 Bale ve benzeri oyuncular keşke elit değil, seçkin değil de elit olsaymış. Aman işte neydi? O mor kart 90 üstü olsaymış o zaman daha güzel olurmuş. Yani çünkü görevleri bayağı zor. Yani ben Firmino'yu kullandım, Bonucci'yi kullandım. Ben Yedder'i kullandım son bölümde. Yani bayağı zor. Yani Firmino gibi bir oyuncuyu görevde kullanmak. Bonucci hadi neyse de yani Firmino bayağı iyi bir oyuncu. Onu orada verdik. Yani Wondolowski geldi. Yani şu an takımım görmüş olduğunuz gibi daha demin gösterdim. Arkadaşlar son zamanlarda okul nasıl gidiyor? Yani artık okul bitse de rahatlasak diyen kafada mısınız, yoksa keşke okul bitmese diyen zeki tayfada mısınız, söyleyin. Çünkü bazen öyle kişiler var. Böyle okul bitmese falan diye. Kimisi de arkadaşlar hiç böyle okul başlaması diye. Öyle kafalar da var. Yani ben belli bir yerden sonra artık yani bana göre çok gereği yok. Yani 15 tatilden önceki bir hafta, yani şu an arkadaşlar bizim okulda çarşamba günü galiba karneler basılıyormuş. Perşembe günü yok, yazılmıyormuşsunuz. Yani okula gidebiliriz, gitmeyebiliriz. Yani bize göre, bizim okula göre. Yani çok kişi ben gelmeyeceğim diyor. Yani nasıl olacağını biz de bilmiyoruz. Yani muhtemelen ben de gitmem. Yani çünkü harbiden belli bir yerden sonra artık maske tak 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 insanı böyle bunaltıyor. Zaten siz de bunalmışsınızdır. Artık bir yenilik olsun falan. Erken tatile girelim. Bir de havanın, gecenin körü. Yani hem uykulu oluyorsunuz bazen, hem de böyle yani gece gece okula mı gidilir diye böyle sorguluyorsunuz. Ben yapıyorum mesela bazen.
Şöyle bakalım ne alabiliyoruz. Bunu alamıyoruz. Bunu bilseydim alırdım. Bakalım bir şey alamıyoruz. 200 puanla kaçırıyoruz hepsini. Yani görmüş olduğunuz gibi böyle şu anlık. Zaten Euro bileti de bende full bitti. Arkadaşlar daha doğrusu oyun yani bitiyor artık. Şöyle ana kadroyu tekrar göstereyim. Oyuncuları şöyle. Oyuncular da böyle. Şöyle aşağı doğru inelim. Şöyle. Şu en alttaki 90, 99 ve yüzleri falan hepsini satacaktım. Ama pazar kapalı yani. Şöyle Rafa'dan, Cornet'ten başlayıp en aşağısını satacaktım satılabilenleri. Bir de belki bir Suso'yu falan satardım. Şöyle avantajlara baktığımızda ben son zamanlarda biraz daha fazla gen aldım ama şu an alamıyoruz. 20.000 istiyor. Bu yüzden biraz kimyaya vereceğim. Olmadı kimya geliştiricisine verelim. Yani olabildiğince daha çok geliştirmeye çalışıyorum takımı. Kimya geliştiricileri arkadaşlar ne işe yaradığını ben çok anlamadım. Yani sanırsam arkadaşlar oyuncuların arasındaki kimyayı arttırmak için, yani burada max kimya yani 300 bin falan o anlamda. Ama bu böyle oyuncuları daha iyi anlaşmak için galiba. Ya çünkü kendi çok bir artış olmuyor. Yani böyle şu an takımın kimyası böyle. Türk olarak Çağlar var. En yüksek olarak Gareth Bale var. En hızlı olarak Mbappe var. Rafael Leao var özellikle. Yani arkadaşlar şu anda benim kadro böyle. Sizinki nasıl yani yorumlara belirtin. Arkadaşlar yani şöyle şeyleri de gösterelim. Armalar şöyle. Lig serisi ve galibiyet serisi full. İfadeler böyle, formalarda da var. Görmüş olduğunuz gibi yani oyun yavaş yavaş bitiyor. Son 6 saat 18 dakika. Tüm herkes heyecanlı çünkü yani artık yani 21'de hiçbir şey olmuyordu. Yavaş yavaş 22'ye geçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben FIFA şampiyonasına çıktım. Daha oynamıyorum yani düşmemek için. Burada arkadaşlar teke tek de çok fazla oynamadım çünkü karşı hatayı yükseltmek için oynadığımdan dolayı oraya girmedim. Arkadaşlar artık kadromun son hali böyle. İstersem en yüksek gen diyerek De Jong'u kadrodan çıkarabilirim.
Ama yapmayacağım. Yani bir bu kalsın. Bir de şöyle ilk 11 oluştur diyelim. Şöyle bunu da en yüksek gen yapalım. Görmüş olduğunuz gibi 188. Şöyle yaptığımızda evet, o sayıya hiç bakmayalım. Yani böyle yani sizin kadrolar nasıl? Bu şimdi ve son oyuncularından hangilerini aldınız? Yani yazın. Oyuna hiç para yatırdınız mı ki ben yatırmadım arkadaşlar. Zaten yatırsam Drogba'yı falan ilk 11'de görürdünüz. Daha şunu bile alamadım. 1900 puanla falan. Şunu alabilseydim çok güzel olurdu. 300.000 coins. Hem şimdi harcayabiliyorum hem de 2022'ye geçecek. Şöyle şimdi ve sonra puanlarım da böyle. Zaten Del Piero %100 beleşti. Neyse arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi böyle artık. Yavaş yavaş oyun bitiyor yani. Ben de mutluyum. Bu son FIFA Mobile 21 videom. 22'si artık gelecek. Bana göre FIFA PES'e 5 bastı. Hatta basmaya da devam ediyor. Çünkü çok güzel bedava oyuncular dağıtıyorlar ki PES'e şu anlık beleş oyuncu yok. 22'sini çıkarıyorlar. Ve PES gibi böyle kuymak gibi uzatmadılar yani. PES baya baya uzattı ama FIFA uzatmadı arkadaşlar. Yani bana göre FIFA PES'e göre daha iyi. Neyse arkadaşlar. Son artık saniyeler, saatler görmüş olduğunuz gibi. Sezon öncesi bileti görmüş olduğunuz gibi. Ben burayı çok yapmadım. İlerlemedim fazla. Burayı bitirdikten sonra bir de 330 lira vererek mesela Robertson ve Dele Alli'yi alanlar da vardır. Tabi burada şimdi ve sonra puanları da var. Bunlar da çok iyi. 4 tane, 5, 6, 7. 7 tane 50'lik puan var arkadaşlar. Yani 350 puan geliyor galiba şimdi ve sonra olarak. Yani oyun cidden çok iyi. Umarım devamı da gelir. Bu video biraz boş çene oldu ama olsun. Uzun zamandır video atmadım. Şöyle Euro biletinde de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi zaten. Ben de bitti, altında da Lewandowski var. Bir de İlkay Gündoğan var. Şu an kartopu puanları hiçbir işime yaramıyor. Köy puanı belki bir işime yarar. Bu videodan sonra tüm donmuş yemlerimi harcayacağım. Neyse. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Your hands up if you with it, drop it.